Nedir ölüm? Ölüm, mevt, vazife-i hayattan bir terhistir, bir paydostur. Vazife-i hayat, biz buraya bir vazife için geldik. Ticaret ve memuriyet için mühim vazifelerle bu dar-ı imtihan olan dünyaya gönderilen insanlar, ticaretlerini yapıp vazifelerini bitirip hizmetlerini itmam ettikten sonra yine onları gönderen Halik-i Zülcelal'ine dönecekler ve Mevla-i Kerimlerine kavuşacaklar diyor. O yüzden biz buraya bir vazife için geldik. Mevt o vazifeden paydos. Değil mi? Akşam şöyle beş buçuk olunca bir iş yerinden paydos edince herhalde üzülerek gitmiyoruz evimize. Ulan tüh bugün de paydos oldu, işte bitti demiyoruz. Hatta kaç dakika kaldı, ne kadar kaldı mesainin bitmesine. Gözümüz nerede? Bir taraftan da saatte. Biz de buraya vazife için geldik. O mevt de o vazifeden bir paydos. Ve bir terhistir. Askerin tezkere alması gibi terhis tezkeresini alan asker, evet bir mahzuniyeti olur arkadaşlarından ayrıldığı için, ama o asker yokluğa gitmez. Sevdiklerine kavuşur.